Kasabada ilkokul öğretmeni, Beylerbeyi'nden Rasim. Oturmuş bu akşam vaktinde İstanbul'u düşünüyordu. İlk önce kayısılar, ardından erikler. Küçük Çamlıca'yı hatırlatırcasına, Erenköy'ünde bir badem ağacını özletircesine çiçek açtılar. Küçük şirket vapurlarının iskelelere yolcu bıraktığını, denizin kımıldadığını görüyorum ırmağa baktığım zaman. Rumeli Hisarı'ndaki çınar ağacı aşkımızı büyütüyor gölgesinde. Baharla beliren ekinler hatıralarımızı örtüyor. Bağlar başındaki kahvede dinleniyorum. Üsküdar'dan, Kadıköy'den Kısıklı'ya doğru geçen yolcular. Yaşadığınız baharı bilirim. Kalamış vapurunda deniz rüzgarında Fenerbahçe'nin baharını seyreden yolcu. Bir an düşünüp beni dersin ki, Tanrı ayırmasın İstanbul'dan. Ah, ağlamaklı değilim. Bildiğin gibi değil yolcu dost. Çıkmışım vatanımın güvertesine, İstanbul'u özlüyorum. Özlüyorum. Hele bahar gelince bilmezsiniz, Acıbadem'den ileri bir zeytin ağacı vardır. Bilinmez altından Marmara'yı seyrettiğim. Yine diyeceksin ki Marmara akla gelince Tanrı ayırmasın İstanbul'dan. İstanbul hepimizin şehri. Vazgeçemeyiz hatırasından. Yarın sabah erken erken, içimde İstanbul'un baharı. Sanki Çamlıca'dan rüzgar esiyor. Oralardan bahsedeceğim öğrencilerime. Ah çektiğimi işitmeyeceksiniz. Ben Beylerbeyi'nden öğretmen Rasim. Çocuklarıma öğreteceğim Anadolu'nun İstanbul kadar güzel olduğunu.